Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Aslan Burcu ile devam ediyoruz sevgili aslanlar. dokuz Ekim haftası enerjiler neymiş buna bakacağız. Şöyle bir göstereyim. Genel enerjiler, iki klasik tarot destesi ve duygularla devam edeceğiz arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin duygularına bakacağız. Evet, hadi bakalım aslanlar. Bütün abonelerimin niyetine arkadaşlarım. Sizler de niyetime dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Bakalım dokuz Ekim haftası sizi neler bekliyormuş Aslan Burcu. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor arkadaşlar. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz, görebilirsiniz. Evet sevgili Aslan Burcu'm, şöyle bir bakalım genel enerjilere. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Bu dokuz Ekim haftasının hafta sonu, yani herhalde on beş Ekim olması lazım. O cumartesi pazar e, indirim günümüz arkadaşlar, ayda bir kere. Siz de bundan faydalanmak isterseniz randevunuzu oluşturmayı unutmayın. Randevular doluyor, sonra bir gün daha uzatır mısın, bir gün daha uzatır mısın diyorlar. Uzattığım zaman da ben çok yoruluyorum. O yüzden e, sizler de randevunuzu oluşturmayı unutmayın arkadaşlar. Uzatmayacağız yani, cumartesi ve pazar o kadar. Evet aslanlar, genel enerjilere baktığımda büyücü kartı diyor ki başarmak istediğin şeyler var. Bu başarmak istediklerinle alakalı ihtiyacın olan şeyler önüne gelecek. İnanırsan yapabilirsin. Her şeyden önce inanman gerekiyor dedi. Ee, işine yaramayan insanlar var. Seni yoran insanlar var. Akılsızca hareket etmene sebep olan, belki bu konuda tavsiye veren insanlar var. İşine yaramayan insanları hayatından çıkartıyorsun diyor arkadaşım. Bir kariyer odaklanması var sende. Kariyerine odaklanmışsın ve o yolda yol kat edeceğini, başarı elde edeceğini söylüyor kartım. Ayrıca böyle birkaç işte birden çalışıyor ya da birkaç işe birden yetişmeye, koşturmaya çalışıyor olabilirsin. Diyor ki bu durum sende birazcık stres yaratmış. Bütçeyi denkleştireceğim diye e, sağlığından olma. Dikkatli ol arkadaşım. Kendine birazcık özen göster bu ara. Aynı zamanda sevgili aslanlar, burada savaş arabası e, arada kalacaksın ve bir konuda karar vereceksin diyor. E, şimdi karşına çıkacak bir teklif, bir seçenek, bir yol var. İradenin gücü ve azminle beraber karşılığını alacağın güzel bir teklif var ama sen arada kalacaksın. Hangisini seçmeliyim tarzında. Ama burada diyor ki toplum tarafından tanınacağın yolu seçeceksin. Ee, birine yaptığın bir iyiliğin karşılığı geliyor sana dedi arkadaşım. Beklenmedik bir bolluk enerjisi. Belki birine borç verdin, borcu alacaksın ama bir kişinin yüzünü güldürmüşsün. Yaptığın iyilik sana geri dönüyor dedi. Ee, Sen de zenginliğini, yani bu zenginlik, bu bolluk sana geliyor. Zenginliğinizi sizden daha az talihli insanlarla paylaşmaya lütfen devam edin diye bir uyarı kartım da geldi. Evet sevgili aslanlar, şimdi klasik tarotla devam ediyorum bakalım. Bu hafta için size yorumu nedir? Kader çarkı, kupa ikilisi, değnek üçlüsü, ikinci büyücü kartı, değnek kralı ve kılıç onlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan Aslan Burcu'm. Ee, bakın kadersel olarak yolunuzda kalben bağlı olduğunuz bir kişi var ve bu kişiyle aranızda böyle bir ruh eşi bağlantısı, ruh ikizi bağlantısı var. Ama burada diyor ki bu kişinin aklı gelip gidiyor olabilir. Bu kişinin tavırları değişiyor olabilir. Ee, ama şu büyücü kartı, şuradaki anlam başka, şuradaki anlam başka geldiği kartlara göre. Yetenekli bir insan, aklınızdaki kişi kabiliyetli bir insan, lakin şu negatif enerjiler o kişiyi birazcık yormuş, yıpratmış ee, ve sen de artık böyle bir olanı olduğu gibi kabul etme moduna geçmişsin diyor kart. Devam ediyorum arkadaşlar. Tılsım kahyası, değnek sekizlisi, baş rahibe, tılsım dörtlüsü, tılsım ikilisi, değnek şövalyesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili aslanlar, bu hafta saklanan, gizlenen bazı sırlar ortaya çıkabilir. Ee, bilinmesini istemediğiniz mevzular ortaya çıkabilir. Sizinle alakalı da olabilir, karşı tarafla da alakalı olabilir. Ee, savrulduğunu hissedebilirsin. Nereye ait olduğunu hissedemeyebilirsin. Kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsin. Ne yapacağım diyebilirsin. Ve bu durum biraz da bütçeyle alakalı da olabilir. Ama burada e, sonuç ne olacak diyeyim. Sonuç vermedi. İki iletişim kartı. Alacağın bir iletişimden sonra sonuç netleşecek. Yani kafanda da bir şeyler oturacak. Artık yol belirlenecek diyor sevgili aslanlar. Devam ediyorum. Şimdi Aslan Burcu'm, bu kısımla uyumlanan arkadaşım, güvenle alakalı bir problem var bu hafta. Aynı zamanda da küs olduğum bir kişi var. Şimdi hem küskünlük hem güvenle alakalı problem. Ee, işin içinde rekabet var diyor. Üçüncü kişiler olabilir hayatınızda arkadaşlar. Ee, burada diyor ki elinden geleni yapmışsın. Tamam, rekabet de var, bunun da farkındasın. Ama bu rakip belki aklındaki kişi evli. Ee, belki sen evlisin ama burada diyor ki e, küs olduğun kişiyle bir barış sağlanacak. E, bu aradaki güven sorunu da bu barıştan sonra kapanacak olarak gözüküyor. Çok merak ettiğim bir konu var. Belki beklediğin bir para. Bu, bununla alakalı da e, ayın dokuzundan itibaren bir haber, bir netice alacaksın olarak gözüküyor arkadaşım. Devam ediyorum arkadaşlar.
Değnek sekizlisi, kılıç onlusu, tılsım beşlisi, kılıç kralı, değnek dörtlüsü ve kupası. Şimdi sevgili Aslan Burcu'm, bu kısımla uyumlanan arkadaşım, bak alacağın bir haberle çok üzülebilirsin. Bir telefon haberiyle e, canın yanabilir, yanmış da olabilir. Şimdi burada e, diyor ki sana kızgın bir insan var. Ama şurada da senden af dileyen bir insan var. Kızgın insanı böyle bir kenara koymuşsun. Af dileyen insanı affedeceğin bir hafta olacak dedi. Bu kişiyle arana bir mutluluk geliyor. Af dilemek, affetmek, bu enerji sizi mutlu edecek ve bu haber yakın vadede geliyor olarak gözüküyor. Şu çaresiz durumdan artık çıkacaksın diyor kartım. Devam ediyorum arkadaşlar. Aziz ve Azize, tılsım altılısı ve kupa yedilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan Aslan Burcu'm. Ee, bir kavga, bir karışıklık, bir kaos, bir can sıkıntısı olabilir bu hafta. Öğrenilen gizli saklı bazı şeyler, bakın Aziz ve Azize kartı gizli sırların öğrenilmesi demektir. Buna istinaden, öğrenilen şeylere istinaden bir tartışma yaşayabilirsin. Ee, belki bir adağın var. Bu adağını gerçekleştireceksin ve tam bunu gerçekleştirirken yolunu, yolumu çizdim derken öğrenilen bazı şeyler hayatında biraz kaos yaratabilir Aslan Burcu'm. Buna birazcık dikkat etmen gerekiyor. Kendini birazcık bazı konularda geri çekmen, beklemeye alman gerekiyor dedi kartım. Şimdi sevgili aslanlar, aklınızdaki kişinin duygularına bakacağız. Kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Aslan Burcu'm, aklındaki kişinin duygularına bir bakalım, bu hafta bize neler söyleyecek. Şimdi burada diyor ki bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, acaba yanıldım mı sana karşı? Acaba yanıldım mı? Ee, bir yalanı gerçek mi zannettim düşüncesi içerisinde olan, bundan kaynaklı da kendi içine çekilmiş bir karakter var. Ee, lakin burada bir kurnazlık enerjisiyle eyleme geçeceğini söylüyor arkadaşlar. Aslında maksat iyi geçinmek. Aslında maksat ılımlı yaklaşmak. Lakin bunu direkt olarak değil de daha kurnazca hareketler ile gerçekleştirecek diyor kartım. Devam ediyorum. Bakalım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi burada diyor ki bakın bayağı saklanan sırlar, mevzular Aslan Burcu'm bu hafta bilinmeyenler ortaya çıkıyor galiba. Yine aynı şekilde bilinilmesini isteme, istenilmeyen bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Aklınızdaki kişinin şahsi mevzuları da olabilir. Aklınızdaki kişinin sorunları da olabilir. Bunlar gündeme gelecek.
E, kendine ait olanı yitirdiğini hissettiği bir enerjide ama sıradan bir yaklaşımda. Beklemeye almış bir şeyleri. Kalbinde, gönlünde sevgi, aşk size gerçek ama burada diyor ki onaylanmayan bir durumun ortaya çıkmasından kaynaklı bir sessizliğe büründüm. O yüzden bu sürecin, bu zamanın geçmesini bekliyorum ve bir işin aslını astarını araştırıyorum. Benim beklemekteki maksadım bu dedi arkadaşlar. Sevgi var ama bir şeyleri beklemeye almış. Bazı konularda aydınlanmaya çalıştığı süreçten geçiyor dedi kartlar. Evet sevgili aslanlar, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.